Hayır olamaz, kaçmam lazım buradan.
Hey gel buraya, yoksa vuracağım öldüreceğim seni, gel dedim.
Üzgünüm Kerem, gitmem lazım. Beni bekleyenler var.
Hayır, hiçbir yere gidemezsin, tutuklusun.
Üzgünüm Kerem ama gitmem lazım. <laughs>
Hayır, hiçbir yere kaçamazsın, gel buraya. Hayır, kaçmasına izin veremem, olamaz. Hayır, gel dedim, gel.
Iskaladın Kerem komiser. Bay bay.
Hayır, olamaz, ıskaladım. Kaçtı. Bir dahaki sefere seni elimden kaçırmayacağım. Görürsün sen. O pislik herifi yine elimden kaçırdım. Neyse, yapacak bir şey yok. Ailemi çok özledim. Aslı, bebek asker oğlum. Aslı, bebek asker. Nerede bunlar ya? Bebek asker normalde televizyon izliyor olurdu şu an bu saatte. Aslı, bebek asker, ben geldim. Allah Allah, çok garip. Yoksa birisi evime girip aileme mi saldırdı? Bir yerlerde bir ipucu olmalı. He? Hey sen, kaldır ellerini. He, abi sen miydin? Ne oldu, neden geldin? Bir gariplik var. Aslı ve bebek asker evde yok.
Kerem, ben de bunu sana haber vermek için geldim. Kötü bir şey olmadı. Bilemedim, nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum.
Ne oldu ki abi, söylesene. Nerede Aslı? Nerede benim oğlum?
Onları aceleyle evden çıkarlarken gördüm. Senin operasyonda olduğunu bildiğim için onların yanında olmak istedim. Ama arkalarında bir sürü adam vardı. Siyah arabalar, kırmızı bir helikopter, silahlıydılar. Aslı çok telaşlıydı. Bebek asker de öyle, korkmuş gibiydi.
Ne? Silahlı adamlar mı? Peki nereye gittiler? Aslı bir şey söyledi mi?
Kardeşim, tek şunu duydum. Kerem bizi asla anlamadı diye bağırdı Aslı. Celal bize yeni bir hayat verecek dedi.
Ne? Celal mi? Benim azılı düşmanım yani.
Evet abi, yani kusura bakma. Yani üzgünüm, onlar kendi isteğiyle gittiler. Seni terk ettiler.
Ne diyorsun sen abi?
Kerem üzgünüm kardeşim. Yani giderken Kerem'e söyleyin, artık bizim için bitti dedi. Aa.
Hayır, hayır sus abi. Dinlemek istemiyorum daha fazla seni.
Kerem kardeşim, sakin ol.
Ben onları korumak için her şeyi yaptım abi. Her şeyi. Ama Celal geldi ve her şeyimi aldı gitti.
Kerem sakin ol kardeşim.
Benim ailem, benim hayatım. Şimdi hepsi Celal'in oyuncağı mı oldu? Hı?
Kerem sakin ol. İntikamını alacağız.
Bana bak abi. Ben oğlumu da Aslı'yı da bir mafya şeytanına bırakmam. Gerekirse cehennemin kapısını kırıp alacağım onları.
Merak etme kardeşim. İntikamını birlikte alacağız. Aileni başıboş bırakmayacağız.
Onlar ne olursa olsun benim ailem ve Celal'in yanında bırakmayacağım onları.
İşte gördüğünüz gibi Kerem kendi sonunu kendi yazdı. Siz benim bir ailemsiniz artık.
Kerem geçmişte kaldı artık Celal. Artık önümüze bakıyoruz. Artık sen varsın. Bana bir görev ver baba. Ne istersen yaparım.
<laughs> Bak bak sen. İlk görev Kerem'e gözdağı. Onu paramparça etmeden önce son bir nefes verelim. Artık bundan sonra benimle birliktesiniz. Benim paralarımı harcayacaksınız. Benim zenginliğimi kullanacaksınız. Ve Kerem komiseri mahvetmemde yardımcı olacaksınız.
Sen nasıl istersen baba. Kerem komiser mahvedilecek. Aynen öyle. Plan neyse yapalım. Hallolsun.
Kerem bak hala da inanmak istemiyorum. Aslı, bebek asker bu işte bir yanlışlık olmak zorunda.
Yanlışlık yok abi. Kendi gözlerimle gördüm. Celal'in yanında benim evden çıkan adam gibi.
Celal gibi birine nasıl giderler? İnanmıyorum Kerem. İnanamıyorum işte.
Bir insan karanlığı seçmeye karar verdiyse sebebe ihtiyacı yoktur abi. Öylece gider.
Doğru, haklısın Kerem. Hey komiser, bir mesajın var.
Hı, sen de kimsin böyle? Kimden mesaj var?
<laughs> Ailenden mesaj var. Lan oğlum bana bak, kim gönderdi lan seni buraya? He?
Oğlum sen ölmeyi bayılmak zannediyorsun herhalde. Düzgünce açıkla.
Bebek asker, senin oğlun artık Celal'in gölgesi, onun adamı olmuş. Oğlum ne diyorsun lan sen? Sen burada ağzını burnunu kırdırtmak mı istiyorsun bize? Oğlunu son kez görmek istiyorsan evine git ve bekle komiser. Benden bu kadar, hadi eyvallah. Bu neydi lan şimdi? He, bu neydi şimdi?
Celal benimle oyun oynuyor işte. Son kozlarını oynuyor. Göstereceğim ben onlara. Vay vay vay. Demek geldin. Hoş geldin bebek asker.
Evet geldim. Çünkü sen bizim düşmanımızsın.
Sen benim her şeyimdin oğlum. Bir gün anlarsın diye bekledim. Ama şimdi ben seni karanlıktan çekip çıkartacağım. Gerekirse dünyayı yakarak.
Bana oğlum deme.
Seni buraya Celal gönderdi. Demek artık Celal'in adamısın öyle mi? Onun bir amacı olmalı. Tek bir amacı benim canımı yakmak.
He, ne diyorsun sen yine?
Patron, Kerem komiser görüş alanımda. İstersen onu indiririm. Hayır seni şapşal. Kerem'i değil, çocuğu indireceksin. Kerem'in gözü önünde oğlu ölecek. Emredersin patron. O zaman ateş ediyorum.
İşte şimdi planı anladım. Kimse benim aileme zarar veremez.
Aa!
Ya gördün mü oğlum şimdi Celal'in babalığını? Seni öldürmeye çalışıyordu. Benim gözümün önünde.
Peki neden? Neden beni korudun?
Çünkü ben hala senin babanım. Anladın mı oğlum? Hala babanım.
Demek Celal böyle kötü birisiydi. Benim beynimi yıkamışlar baba.
Biliyorum oğlum, merak etme. Bir daha kimsenin senin beynini yıkamasına izin vermeyeceğim. Şimdi gidiyoruz intikam almaya.
Vay vay vay. Demek babana gittin ama geri döndün. Aferin güzel çocuk.
Sonunda seninle tekrardan karşılaştık Celal.
Buraya gelmeye cesaret edemez sanmıştım.
İhaneti göze alan herkesin hesabı kapanır Aslı.
Yeter artık. Ölümün gözümün önünde olsun istedim Kerem. Yoksa şimdi ölmüştün. İndirin şu salağı. Emredersin patron.
Yetti artık. Bu adamın mı indirecek beni? Al sana adam.
Yeter artık. Ölmen gerekiyor.
Bana mecbur bıraktın beni Kerem. Celal bana güç verdi. Sense sadece acı. Anladın mı beni?
Ben sana bir hayat vermiştim. Sen ise hepsini ateşe attın. Mahvettin. Mutlu bir ailemiz vardı bizim Aslı. Neden?
Kapa çeneni. Öldüreceğim seni Kerem. Bıktım senden. Anne yeter. Dur artık. Dur dedim. Yeter bu kadar.
Çekil lan oradan. Pis velet.
Bu adam hala benim babam. Anladınız mı? Delikanlı gibi babam. Gerçek adam o. Celal değil. Bunu gözlerimle gördüm.
Yeter artık çocuk. O zaman sen de öleceksin.
Hı, oğluma silah çekersin demek. Hı? Hı, gel buraya, al sana. Demek benim oğluma silah çekersin. Bu senin sonun olacak.
Beni öldürmek hiçbir şeyi değiştirmez Kerem.
Ben zaten seni öldürmeye gelmedim. Seni öldürmek elimi kirletmekten başka hiçbir işe yaramaz. Ben senin gibi bir katil değilim.
Nasıl yani?
He, Kerem ne oluyor? O adam az önce oğlumuzu mu vuracaktı?
Oğlumuzu değil Aslı, benim oğlumu. Senin oyuncak gibi kullandığın kuklaya çevirdiğin oğlumuzu.
Evet anne, bu adamla bir oldun ve benim beynimi yıkamasına izin verdin. O adam kötü bir adammış. Benim babam ise harika bir adammış. Bu adam ise kötülükten başka hiçbir şey yapmıyormuş. Beni babama düşman etti. Ama o zengindi ve bizi zengin yapacaktı.
Artık hapsi boylamaktan başka hiçbir şey yapmayacak. Hadi bakalım, hapse gidiyorsun Celal. Artık buraya kadarmış.
Hayır, hapse atma beni. Öldür daha iyi. Ölmek istiyorum ben.
Maalesef Celal, burada senin istediklerin olmuyor. Benim söylediklerim oluyor. Şimdi doğru hapishaneye gidiyorsun. Yürü bakalım.
Kerem, çıkart beni bu hapishaneden. Ne yaptığını sanıyorsun? Bu içerideki adamlarla mı bırakacaksın beni? Bunlar beni çiğ çiğ yerler.
Evet biliyorum ama maalesef Celal'cim, bu adamlar benden uzun süredir pataklayacak birisini istiyorlardı. Ben de onlara pataklayacak Adam arıyordum ama bulamıyordum. Ta ki sen gelene kadar işte. Sen gelince maalesef işler değişti ve onlara pataklayacak bir adam buldum. O da sensin yani, tahmin edebileceğin gibi.
Hayır Kerem, saçmalama, kum torbası mıyım ben? Bu adamlar var ya beni kevgire çevirir burada döverken.
Üzgünüm Celal ama yapacak bir şey yok. Çocuklar, koca ayılar, bu adamı dövebilirsiniz. İzin veriyorum.
İşte bu oğlum. Bize dövecek adam getirdi Kerem komiser.
Valla biliyordum oğlum ya. İşte bu. Hadi şunun ağzını burnunu kıralım. Arkadaşlar durun, sakin olun. Bence konuşarak anlaşabiliriz. Kardeş kardeş kalırız bu koğuşta, ne dersiniz?
Oy kardeş kardeş mi? Yok oğlum, biz senin ağzını burnunu kıracağız. Sonra da sen bize hizmet edeceksin. Çamaşırlarımızı yıkayacaksın.
Öyle ondan sonra bizim yemeklerimizi sen pişireceksin. Ondan sonra buradaki her yeri sen süpüreceksin. Tamam tamam olur. Bunu yaparsam beni dövmeyeceksiniz değil mi?
Yok oğlum, tabii ki döveceğiz. Öyle şey mi olur? Seni hep döveceğiz. Eğer bunları yapmazsan işte o zaman seni sakatlarız.
Hayır, hayır olamaz. Cehennem burası, hapishane değil.
Evet, cehenneme hoş geldin Celal. Benim oğlumu öldürmeye çalışıp manipüle edersen sonun böyle olur işte.
Kerem işte çıktın, ne olursun dinle beni. Kerem yalvarırım. Yemin ederim seni unutmadım Kerem. Senden hiç nefret etmedim. Her gece içimde seni çağırdım. Ben hata yaptım. Çok büyük bir hata. Ama o zaman çok korkuyordum. Celal bizi tehdit etti, kışkırttı. Oğlumu elimden alacaktı.
Aslı, daha fazla konuşmasan iyi olur. Ben gidiyorum.
Kerem ne olursun bir kere dönsen, bir kere beni affetsen her şey düzelir. Ne olur yalvarırım.
Aslı, orada dur bakalım. Beni ne kadar kırdığını kelimeler taşıyamaz artık. Sen beni değil, ailemizi terk ettin. Üstelik bir mafyanın uğruna yaptın bunları Aslı.
Yalvarıyorum Kerem, ne olur bir kez olsun, bir kez beni dinle. Beni bırakma, ne olursun.
Arkadaşlar siz ne diyorsunuz? Aslı sizce affedilebilir mi? Yorumlara yazın. Ayrıca abone olmayı da unutmayın benim için. Aslı bana bak, ben seni çok sevdim. Belki dünyadaki herkesten daha fazla sevdim. Belki de gerekenden bile fazla. Ama sevgi insanı bir noktadan sonra kör ediyormuş. Ben bunu öğrendim. Sen beni değil, kalbimi öldürdün.
Kerem ne olursun ailemiz için.
Seni affetmemi istiyorsan ama affetmek bile bir kere bir yere kadar çare olur. Tahmin edilemeyecek şeyler var hayatta ve biz onlardan biriyiz Aslı.
Peki bitti mi şimdi? Her şey bitti mi Kerem?
Evet Aslı, bitti. Bundan sonra bebek asker ve ben birlikte yaşayacağız. Hadi oğlum, eve gidiyoruz.
Kerem dur, oğlumu bari alma. Ne Bir şans daha, bir kere.
Şans bitti Aslı. Bana değil, kendine geç kalmışsın sen bir kere. Senin kendine bile saygın kalmamış.
Konuşmanız bittiyse artık gidelim babacığım. Artık annemin zaten affedilecek hiçbir yanı kalmadı. Yaptığı kötülükleri ben de affetmiyorum. Sen değil, ben de artık annemden nefret ediyorum.
Duydun değil mi Aslı? Artık oğlumuz da senden nefret ediyor. Umarım yaptıklarını beğenmişsindir. Artık kendini tebrik et bakalım.
Hayır, olamaz. Neler yaptım ben böyle? Çok pişmanım Kerem. Yalvarırım. Beni terk etmeyin. Yalvarırım. <laughs> Hayır.
Elveda Aslı. Seni sonsuza kadar terk ediyoruz.